Ben Olgun. Ramazan'da neden daha huzurlu oluruz?
Yakışıklı tabii onun kendine has bir etki gücü oluyor. Allah onu özel yaratıyor. Yani maneviyatlı bir ay, yani ruh daha huzur olmasının nedeni şeytanın etkisi biraz daha kırılıyor. Yani Allah tarafından kırılıyor gücü. Daha sekinet geliyor insanlara. Bir de oruç tuttuklarında şeytanın gücü daha da kırılıyor. Nefsin ve şeytanın gücü daha da kırılıyor. Daha ferahlık duyuyorlar. Ama tabii imanla, akılla orantılı olarak bunlar gelişir. Evet, dinliyorum.
Fransa'da çıkan ünlü Le Point gazetesi kapağında Sayın Erdoğan'ın resmini kullanarak Cumhurbaşkanımızı tenzih ederiz, Diktatör Erdoğan ne zaman gidecek başlığıyla çıktı. Başlığın altında da Sayın Erdoğan'a yönelik bazı aslı olmayan suçlar ithaf etti. Dergiye Türkiye ve Fransa'da yaşayan Türkler büyük tepki gösterdi. İki şehirde gazete bayilerine asılan dev tanıtım afişleri protestolar sonucu indirildi. Ancak belediye başkanı yaklaşık 20 jandarma eşliğinde afişleri yeniden astırdı. Belediyenin görevlendirdiği jandarma ekipleri geceli gündüzlü nöbetleşe afişlerin başına nöbet tutarak indirilmesini engelledi.
Bir daha kapalı bakayım dergin.
Tabii.
Dik dur diyor orada. Diktatör.
<laughs> Evet.
<laughs> Evvel Allah. Tayyip hocam dik dur. Eğilme. Millet seninle. <laughs> Slogan atmışlar adama. Dik dur, eğilme, millet seninle. Ben öyle okuyorum ha. Öyle anladım.
Evet.